Elif, hadi.
İstemiyorum. Gidelim buradan.
Olmaz ama. Ya sen bana beni evime götür demedin mi? Ben de sana söz verdiğim gibi ailene getirdim işte.
Ben bu eve girmek istemiyorum. Gidelim buradan.
Burası senin evin. Bak, ailen şimdi içeride. Onlara kavuşmak istemiyor musun?
İstiyorum.
O zaman hadi. Bunlar da nereden çıktı ya?
Bırakın beni. Bırakın beni lütfen. Bırakın. Bırak. Bırak beni diyorum. Bırak beni.
Şerefsiz.
Bırak. Nereye götürüyorsunuz beni? Gitmek istemiyorum ben. Buradan.
Kızım sen nereden duydun bunları? Yoksa sen yine rüya mı gördün?
Ne rüyası babaanne ya? Duydum diyorum. Kulaklarımla duydum. Sen hala bana inanma. Ama Elif gelince görürsün.
Kim söyledi peki? Kimden duydun? Baban mı söyledi?
Hayır, babam söylemedi. Seher'den duydum.
Seher'den mi? Allah Allah. Seher! Seher!
Buyurun Aliye Hanım, bir isteğiniz mi vardı?
Kapıyı kapat da Tuğçe duymasın. Zar zor yolladım zaten odasına.
Bir şey mi oldu Aliye Hanım?
Olanları ben değil sen anlatacaksın. Ne diyor bu çocuk böyle? Babam Elif'i almaya gitti, eve gelecek dedi. Senden duymuş. Sen mi uyduruyorsun bunları? Niye kafasını karıştırıyorsun çocuğun?
Ben bir şey uydurmadım Aliye Hanım. Tuğçe doğru söylüyor.
Ne diyorsun kızım sen?
Karakoldan aradılar. Elif bulunmuş. Kenan Bey de duyar duymaz çıkıp gitti. Tuğçe o sıra duydu sanırım.
Ne?
Elif bulunmuş.
Bırakın beni, bırakın. <laughs> Ne olur bırakın, ne olur.
Elif, hoş geldin.
Bırakın beni.
Tamam, sakin ol. Korkacak bir şey yok. Biz sana kötü bir şey yapmayacağız.
Neden beni buraya getirdiniz? Ben babama gitmek istiyorum.
Elif'ciğim tamam dedim ama bak sakin ol. Bırakın çocuğu. Gel bakalım. Elif'ciğim bak. Seninle halletmemiz gereken ufak bir işimiz var. Onu hallettikten sonra ben seni babana götüreceğim.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. Bak gerçekten götüreceğim seni.
Sen babamı tanıyor musun?
Tabii ki tanıyorum. Hatta ben senin bütün aileni tanıyorum. Benden sana zarar gelmez. Korkacak bir şey yok, tamam mı? Bak, seni onlara götüreceğim. Sen hiç merak etme.
Şimdi neden götürmüyorsun?
Ama söyledim ya, halletmemiz gereken ufak bir işimiz var. Onu hallettikten sonra ben seni ailene kavuşturacağım. Sana söz veriyorum, tamam mı? Hadi bakalım, gel benimle.